Çok sıkıldığım bir konudan size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Menfaatizm devri. Menfaatizm devrindeyiz. Herkes herkesle iyi geçinme derdindedir. Bir insan herkesle iyi geçiniyorsa o insanın ne dik duruşu ne de kırmızı bir çizgisi vardır. Yalakalık yapılarak kazanılan nam kaybedilen onura değmez. Muhsin Yazıcıoğlu'nun da dediği gibi iki saniyesine bile hakim olamadığımız şu dünyada bu kadar fırıldak olmaya gerek yok. Karşımıza çıkan ve uğraşmak zorunda bırakıldığımız böyle insanlardan gerçekten çok sıkıldık arkadaşlar. Çok sıkıldık. Bu bir gönderme değildir arkadaşlar. Bu kimse yanlış anlamasın. Herkesin çevresinde böyle insanlar vardır. Olduğunuz gibi olamıyorsanız göründüğünüz gibi olun. Göründüğünüz gibi de olamıyorsanız olduğunuz gibi olun. İnsanları istediğimiz gibi değil, oldukları gibi seversek dünyayı daha güzel bir yer yapabiliriz arkadaşlar. Ben buyum arkadaşlar. Ben kimse için değişmem. Ee, ve karşımdaki insana da insan olarak bakar, öyle yaklaşırım. Benimle ilgili herkes ne düşünmek istiyorsa bu konuda özgürdür. Bu beni ilgilendirmez, karşımdaki insanı ilgilendirir. Çünkü düşünceleri en fazla üç dört metre uzağını ilgilendirir. Ondan daha uzağını ilgilendirmez. Hadi eyvallah arkadaşlar.